Gençleştirici özelliği var.
Gençleştirici özelliği de var bir de. Evet.
Çünkü içindeki vitaminleri açısından öyle ve demir eksikliğine bağlı kansızlığa çok iyi geliyor. Halsizliğe çok iyi geliyor. Can kardeşler, enfeksiyonlara, yani vücudunuzda her türlü enfeksiyonlar çok iyi geliyor. İdrar yolu enfeksiyonları çok iyi geliyor. Koronalı günlerde koronaya karşı mucize gibi iyi geliyor. Yeni koronanın yok şöyle alt grubuymuş, yok işte değişiklik yapmış da mutasyona uğramışlara da hepsine iyi gelen bir mucize bitki aronya. Aronyayı bulursanız yiyin kardeşlerim. Aronyanı buluyorsanız sirkesini için kardeşlerim. Aronyanı biliyorsanız özünü yiyin kardeşlerim. Bir mucize bitki olduğunu sakın unutmayın. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ben tıbbi kısmını anlattım. Şimdi bunlar ne kadar sonra toplanacak?
Ee, bu sene hasat erken olacak. Normalde Eylül e, ilk haftası, ikinci haftası geçen sene o dönemlerde hasat yapmıştık ama bu sene fidanların erken uyanmasından dolayı e, yaklaşık Ağustos, evet, Ağustos'un yirmisi on beşi civarında yavaş yavaş hasata başlayacağız biz.
Yani havalar biraz sıcak gitti diyorsun, öyle mi? Evet. Kardeşler,
Hepsini bir anda toplamayacağız zaten.
oldukça toplayıp ne kadar kara olursa o kadar iyi.
Olgunlaştıkça ondan, evet.
Demir eksikliği anemilerine, kansızlığa karşı çok önemli. Sinir sistemine çok önemli. Beyin hücrelerinin çalıştırıcı özelliği var. Ders çalışan çocuklarınıza yedirin, çok faydası var. Ama ama en önemlisi bütün dünyada bilinen bir şey var ki kansere karşı inanılmaz hem koruyucu özelliği var hem de olan kanser hücresinde tedavi edici özelliği var aronya bitkisinin.
Evet.
Doğru.
Doğrudur.
Senin ilave yapacağın bir şey var mı? Aklına takılan bir şey var mı?
Yani şeker hastalığının da çok iyi geldiği bilimsel olarak kanıtlanmış.
Bravo. Kolesterol, şeker dedik zaten. Kolesterolde, şekerde direkt düşürücü etkisi var. Yani öyle güzel bir şey ki sevgili kardeşler, buluyorsanız muhakkak hem alın hem yiyin.
Enerji veriyor.
Sirkesi olabilir, meyve suyu olabilir.
Evet.
Ama bu kötü bir özelliği de var işte.
Kendisi böyle direkt yemek olabilir.
Akşam tükettiğin zaman uykusuzluk yapıyor.
Hangi
Yaş, yaş olarak iki ay boyunca muhafaza edebilirler insanlar buzdolabında. üç dört derecede.
buz, buzdolabında gayet rahat saklayabilirsiniz.
Rahatlıkla.
Oldukça yersiniz.
Hocam şey, konuşuyorsunuz ya, şey
Daha sonra buz
Akşamları tüketeceğim.
mikrofonu tutun siz de.
Gündüzleri tüket.
oldukça saklayabilirsiniz.
Unuttum yani.
Kendiniz yiyebilirsiniz.
İçebilirsin özellikle kış aylarında.
Buzlukta saklayıp çıkarıp yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Sirkesini yapabilirsiniz. Sirke yaptığınız zaman mucize kere mucize oluyor.
Kış aylarında gerçekten oruç yapıyor.
Probiyotik özelliklerinden dolayı kolesterol, şeker ve kansere karşı koruyucu özelliği daha misli artıyor.
Olmuyorsun yani.
Yani aronyanın muhakkak sirkesini de yapın diyorum can kardeşlerim. Bu mucize bitkiden faydalanın diyorum. Yılmaz kardeşime böyle dağın tepesinde bu güzellikleri yaptığı için, böyle güzel bir üretime sebep olduğu için çok teşekkür ederiz. Allah yardımcısı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Elinize ayağınıza sağlık.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim.